Selamun aleyküm dostum, ne yapıyorsun kardeş? Ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar FS20 aynı harita full moda hoş geldiniz. Yani doğru dekman bu yani. Bu eskilerin modu kardeş. Benim eskilerin modu. Yani bir iki yıllık mod bu. Bunu indirmelisin kardeş bence. Yani. Şimdi dayı bakın. Şunu söyleyeyim. Bu mod bana ait diyebiliriz. Çünkü ben modu bayağı çok paylaştım. Bu modu gerçek sahibi ya Ayyıldız ya da başka. Aynen bu modun ex sahibi Ayyıldız dayı. Bunu Ayyıldız yaptı. Ve yani o zaman da bu mod paylaşım modu. Sürekli mod ben paylaşım arası böyle yılda bir iki. Aynı olsun yani mesela modu. Bak gene eski stil, eski modlar. Vay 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 vay. Şu bir çevresini sileyim bak. Aç şu tabelayı. Biç aslanım biç. Oh oh ye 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 ye. Ye bu sen be biç. Sen daha yiyorsan isteyeyim bunu dur. Bunu tutalım gari. Arkadaşlar görmüş olduğunuz arkamızda hayvan gibi bakın bok düşüyor. Yani sıçıyoruz yani. <laughs> Tamam ya tamam. Bunu da basıp bir sürü balya satıp traktör alabilirsiniz. Bakın içinde efsane traktörü var. TT50 var içinde. Fiat var. New Holland D95 85 80 85 var. Ateş mod var. 10-11 var. 31 05 var. Yani bayağı çok traktör var içinde yani. Eskilerin modu. Eskilerin. Vay be. Gözlemden yaş pıt pıt aktı durdu. Sıkıntı kardeşim ya. <laughs> Bakın Akzor, Ford Cargo, BMC Party 470 16 32 Cargo 25 20 DAF XP 105 4x4 4x4 Skynet S 580 6x2. Yani o moklar var yani, Türk moklar. Yani bağlama teknolojisinde gerçi Türk bağcı makineler var. Palazzo falan filan. Ondan sonra hayvanlar var. Hayvanlar falan çeşitliler var bakın. Yani eski moddaydı da yani şimdi yok yok yani her şey yok. Toros var. Fiat Fiorino var. Bakın Toros al. Toros alırsın Toros olursun horoz. Toros aldım. Toros aldım oldum horoz. Toros yoktu oldum Toros. Evet. <laughs> Çok saçma bir maniydi. Kabul. Ve yansın aşkım benden ve yansın onu bunu senden le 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 lay lay. Arkadaşlar yani şimdi diyorsunuz ki sen ne saçmalıyorsun? Hayır ben öyle ağzıma gelen her şeyi söylüyorum yani videoda. Niye? Çünkü komedi olsun. Komik olsun ne değil. Bak komik olsun ne. Arkadaşlar hani mesela Leo 5 diyor ki onlar arkadan yani kangal köpeği gibi ses çıkarlar diyor.
Yani ben onu yani demiyorum. Hani güzel adam yapıyor ama izlemesini değil bakın. Ama benim bu video kesin en fazla 3000 izlenme alacak yani. 100.000 falan bir alsa var ya. Oo, tadından yenmez. Doya doya pekmez. 400 like. Arkadaşlar bu videoya iyi bir like gelir mi? Bence gelir yani. Gelir ustam. Şu adamın duşa bak. Duşa duşa. Adamın asaletine bak. Yakışıklı bak. Adam ya sen zenginsin de 99 bin dolar param var cebinde amına koyayım. İşte her şey alırsın yani. Dayı. Tosta altında al. Alırsın. Tost olursun olsun. Neyse arkadaşlar, saçmalıklar bittiğine göre. Yani arkadaşlar her ne olursa olsun yani bu mod eski bir mod. <laughs> Ne olursa olsun yani bu mod eski mod arkadaşlar. Yani indirip oynayabilirsiniz. Yani eskilere yadigar etmek istiyorsanız çok güzel bir deneyim bence. Yani hem ya işte yani de yani işte anladın. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben size videoyu tanıttım, mod tanıttım. Yani indirecekseniz indirmişsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Yaptığım şakaların hepsi bir şakaydı diyorum. Yani saçmalıkların hepsi bir şakaydı. Mod sevseniz like atmayı unutmayasınız. Şöyle 1000 like hedefim var benim de. 400 like'la 900 like'la geldi ama doğru düzgün 1000 like gelmedi mesela. Bu kanala 400 like geldi. 1000 like gelirse iyi olur mesela bu videoya. Bence gelir. Her neyse arkadaşlar, boş yapmayacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. Kapatıyorum kardeş.